Herkese merhaba. FLOKI Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı 16 Mart tarihinde Floki bu bölgedeyken yapmıştım ve alım için beklediğim bir seviye vardı. O da 3.015 900 bölgesiydi. Çok yakınından dönmüştü. Hedefte nokta atışı gelmişti. Hiç önemli değil. Dönüşünde tekrar gördüğünüz gibi yine birinci kademeyi burada uygulamış oldum. Yani ısrarla aslında Floki'yi ben destek bölgesinden ölçtüğümde %40 düşünce almaya çalıştım. Ve iyi ki de böyle yapmışım. Üçüncü kademeyi ikinci kademeyi uygulayacağım seviyesi 3.012.03'tü ve gördüğünüz gibi yine mükemmel çalıştığı sadece ikinci kademeden %50 karlara kadar ulaştım bile. Aslında şu an kardayım. Stratejimde şu an için pozisyonu nerede kapatacağım? 3.026.78 bölgesinde emrimi açık bir şekilde tutuyorum. Sadece buraya gelirse satış yaparım. Üçüncü kademe uygulayacağım seviyesi 4.062.85. Yani bu kanal altına indikten sonra hiçbir ara bölgede alım yapmam. Sadece bu bölgede alım emrini açık bir şekilde tutup o şekilde Floki'yi beklerim. Onun dışında da zaten dediğim gibi başka bir seviyede alım düşünmüyorum ve burada alırsam eğer pozisyonumu garanti kar hedefi bu defa %153'lük kar sunan 3.015.900 olacak. Şimdiden belirteyim. Peki ilave alım için nereye bekliyorum? Bakın ilave alım için tekrardan bu bölgeyi bekliyorum. 3.012 bölgesini. Yani burada yine bir miktar alım yapacağım Floki'de. Düşerse hiç problem değil. Düştükçe para kazanacağımı biliyorum çünkü. Peki başka hangi yönden alım yaparım? Burada Floki bir miktar yükselir. Hedefe ulaşmazsa şayet en azından %20, %25'lik bir yükseliş sergilerse bakın bu seviyelere kadar buranın dönüşünde yine ilave alım yaparım. Yani her defasında aslında altcoin'lerde ilk kademem ortalama %25, %30 düştükten sonra gerçekleşiyor. Bu bile riski olabildiğince azaltmam için bana aslında olanak tanıyor. Ve bunu yaptığım sürece de hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. %60 bile düşse problem değil. Sabırla bekledikten sonra her coin mutlaka size kazanç sağlayacaktır. Bunun miktarı tartışılır. Yani tabii ki yüksek meblağ belki kazanamayacaksınız stratejimle ama emin olun güzel paralar kazanacaksınız. Ve şu an ben kârdayım. Yani bunu şey için söylemiyorum ama hedef bazlı gittiğim için ne yapacağım? Sadece bu bölgede satış yapacağım. Belki de Floki buraya kadar gelecek, aşağıya düşecek. İnanın zerre umurumda olmaz. Yine bu bölgede alım yaparım. Burada ve burada alım yapacak şekilde mutlaka takibi sürdürürüm. Floki'de tekrar yükselişlerin başlaması hangi seviye aşınca olacaktır? Bana göre 3.0 28 11 üzerinde görmediğimiz her an için nötr veya negatif konumda olacaktır Floki. Ona göre takip ederim ve bu kanal üzerine çıktıktan sonra yine burayı mutlaka birinci kademe uygulayacak şekilde yine takip ederim. Yani burada yapacağı bir retest hareketi benim açımdan alım anlamına gelecek. Evet, Floki ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.